Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Balık Burcu'nu Şubat ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağız. Genellemeye bakacak olursak Şubat ayı içerisinde kendinizce düşünmüş olduğunuz düşüncelerinizde biraz daha aynı döngüleri yaşamış olduğunuzu düşünüyorsunuz. Aslında hayır, birçok konuyla alakalı çok daha rahat olduğunuz bir süreç söz konusu olduğunu ben de çok net söyleyebilirim <laughs> sizler için arkadaşlar. Hatta e, genellemede hem etrafınızdaki insanlarla alakalı hem duygusallıkla ilgili e, bu illa ikili ilişki olmak zorunda değil. Düşüncelerinizde ve sonraki yaşayacağınız dönemlerde çok daha rahat olacağınız bir süreç olacak olarak duruyor. Sadece e, iş konularıyla alakalı arkadaşlar, mevcuttaki işinizin dışında size para döngüsü sağlayacak olan e, bir durumla ilgili herhangi bir e, eyleminizin olup olmamasıyla alakalı Şubat ayında bazı düşünceleriniz olacak. Şu şartlar altında benim burada gördüğüm durumda yapmayı düşündüğünüz şeyle ilgili e, çok ince detaylar üzerinde düşünüyorsunuz. Bu sizin mevcuttaki işinize zarar vermediği için bunu yapmanızda ben herhangi bir e, sorun görmüyorum. Hatta bununla ilgili isminin içerisinde İ harfinin geçtiği bir insanla alakalı daha önce yaşanmış olan bir konuşma var ve tekrardan bu tarz bir konuşmanız olacak olarak görünüyor. Bu kişinin de sizi desteklediğini ya da size yardımcı olacağından da çok net olarak emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece e, mevcuttaki iş ortamınızla ilgili isminde A, V ya da Y harfinin geçtiği arkadaşlar biriyle bir konuşmanız olacak olarak duruyor. Ve bu kişinin söylemlerini ilk etapta gereğinden fazla önemsiyormuşsunuz gibi. E, bu kişinin söylemlerinde eksik e, anlatmış olduğu bazı şeyler var. Sizin düşündüğünüz kadar da dürüst bir insan değilmiş. Buna bir dikkat edebilecek olursanız en azından sizin için sonrasıyla alakalı çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Şimdi sizler için genellemede çok kötü bir ay e, değil dedim ama kendi iç dünyamızda yaşamış olduğunuz durumlarınızla ilgili açıkçası e, bazı olayları biraz fazla büyüteceğiniz söz konusuymuş. Özellikle e, kendi düşüncelerinizle alakalı sürekli aynı döngüde olduğunuz ve e, gelecekle alakalı karar verme konusuyla alakalı şikayetçi olduğunuz bir dönem söz konusu. Aslında gelecekle alakalı bazı şeyleri akışına bırakacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak olarak görünüyor. Ve özellikle ikili ilişkiler, duygusallıkla alakalı, aşk üzerine olan olaylarınızda daha öncesinde yaşamış olduğunuz olumsuz olan, sizi olumsuz yönde etkileyen tecrübelerinizi keşke geride bırakabilseniz. Bu durumla ilgili sürekli geçmişle alakalı olayları düşünmeniz sizi günümüzde ikili ilişkiler konusuyla alakalı olumsuz etkiliyormuş olarak görünüyor. Hatta olumsuzluktan kastım biraz daha sizi yalnızlaştırıyormuş. Buna bir dikkat edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak olarak duruyor.
Şubat ayının sonu gibi olan süreçlerde arkadaşlar çok büyük olmamakla beraber e, ek olarak, işinize ek olarak gelecek olan bir e, maddiyatla alakalı çok büyük olmayan bir paranın gelişi size kendinizi iyi hissettirecek olarak duruyor. Yakın zaman öncesinde genellemede e, aile, çevre kaynaklı olaylarda biraz stresli ve gergin dönemler yaşamış olsanız da sizin kendi hayatınızla alakalı bir e, durağan bir süreç yaşamış olarak duruyorsunuz ve önümüzdeki sürecin de bu şekilde olacağını düşünüyor olsanız da önümüzdeki süreç sizin için biraz daha hareketli olacakmış gibi. Özellikle İkili ilişkilerinizle alakalı olan aşkla ilgili, duygusallıkla ilgili, ikili ilişkilerinizle alakalı olan durumlarınızda biraz daha dikkatli davranacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Neden böyle bir şey söylüyorum? Ee, hayatında düzenli ilişkisi olan, evli ya da nişanlı olan balık burçları için ise mevcuttaki ilişkiniz e, problemli de olsa, e, hatta Şubat ayının ikinci haftası gibi bazı problemlerimiz olacak ama ona rağmen şu şartlar altında devam edecekmiş gibi. Fakat ikili ilişkisinde sorun yaşayan e, balık burçları için ise şöyle söyleyeceğim. Bu sorunlarla ilgili Şubat ayı içerisinde yapılacak olan konuşma daha çok zıtlaşmakla alakalı olsa bile en azından son bulacağı dönem Şubat değil. E, kendini yalnız hissedip henüz karar vermemiş olan diyelim. Balık burçları için ise duygusallıkla alakalı iki kişiyi, bunların ikisi de yani biri daha önceden tanıdığınız biri olsa bile tam olarak sevgili konumunda olduğunuz kişiler değil, iki kişiyi birbiriyle kıyaslama durumunuzun söz konusu olacağını, düşüncenizde çok bir meşguliyet olacağını fakat arada bir sizden kaynaklı bir iletişimsizlik ya da bir iletişim kopukluğu söz konusu. Size göre bazı şeyleri oturtmak için ikili ilişkiyle alakalı biraz daha zamana ihtiyacınız varmış gibi görünüyor. Bu ama sizin yaşamış olduğunuz olumsuz tecrübelerinizden kaynaklıymış gibi duruyor. Bir an önce harekete geçecek olursanız, ikili yalnız olanlar için söylüyorum, bu sizin için çok daha iyi olacakmış. Hatta Şubat ayında duygusallıkla alakalı etkilenmiş olduğunuz kişilerden biriyle yapacağınız bir konuşma ya da bir mesajlaşma sizin ikili ilişkilerle alakalı biraz daha karmaşanıza sebep olacakmış gibi görünüyor. E, netleşmeden konuşma yapmayın arkadaşlar. Aksi halde e, sonrasıyla alakalı, Şubat değil ama sonrasıyla ilgili huzursuzluğunuza sebep olurmuş gibi görünüyor. Bir de e, arkadaşlar aile konuları ile ilgili Şubat ayının sonu gibi olan dönemlerde bir insanın ikili ilişkisi ya da ikili ilişkisiyle ilgili yaşanacak olan bir problemle alakalı bir e, karmaşık bir dönem sizi bekliyor olarak görünüyor. Bu yaşayacağınız karmaşık dönemde birçok olay duyacaksınız. Yalnız bilginiz olsun. Bu olay sadece Şubat değil, daha çok Şubat sonlarına doğru gibi ve Mart'ı da e, kovalayabilir. Bu duyacağınız olaylarla ilgili ilk etapta çok fazla tepki veriyorsunuz. Tepki vermeyin arkadaşlar. Neden tepki vermeyin? Çünkü bu olayı kurcaladıkça altından başka şeyler de öğreneceksiniz.
E, bu olayın karmaşası sizde bir süre kalsa bile bu olay için aslında sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü bu ikili ilişki ne sizin ilişkiniz ne de bu çift için yapılabilecek sizden yana bir olay olmadığı için biraz daha kendinizi geri planda tutacak olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Ama siz kendinizi geriye çekecek misiniz? Hayır, çekmeyeceksiniz. Bu sadece stres olarak size yansıyacakmış olarak duruyor. Aynı zamanda sizin ya da ailenizden ya da çevrenizden olan bir insanın herhangi bir resmi kurumla alakalı beklentisi, mahkemelik bir durumu olabilir arkadaşlar, miraslık olabilir. Bu şekilde olan bir beklenti yerine gelecek olarak görünüyor. Ve bu beklenti yerine geldiği süreçte genel anlamda çevrenizle alakalı yaşanacak olan bir mutluluk olayımız söz konusu. İş ortamınızla alakalı olan durumlarda size oranla daha koyu tenli olan, isminde muhtemelen N A ama bir ihtimal M A da olabilir. Harflerinin geçtiği bir insanla alakalı. Yalnız bu insanla anladığım kadarıyla bir alt üst ilişkimiz, ilişkiniz var. Ve e, bu kişinin söylemlerinin siz doğru bir şeyleri yapmanıza rağmen birazcık fazla olduğunu fark edeceksiniz. Evet, fazlasıyla size karşı bir yüklenme var olarak görünüyor. Aslında kötü niyetle değil de farklı bir insanın konuşmasından etkilendiği için bu şekilde arkadaşlar ve bunu da ay sonuna kadarki dönem içerisinde çok net olarak anlayacak olarak duruyorsunuz. Sadece e, ayın yirmi beşinden sonraki dönemlerde arkadaşlar ikili ilişkini konularıyla alakalı yaşamış olduğunuz kararsızlık ve karşınızdaki insana karşı birazcık ihmal durumu diyelim. Size göre karşınızdaki insan bir şeyleri yapmış olsa da bu ihmal durumu daha çok sizden kaynaklıymış gibi ya da karşınızdaki insanın sizden beklentisiyle alakalı bir gönül almaya yeltenme durumunuz olur ya, sizde de bu şekilde bir durum olacak olarak veriyor. Fakat bu gönül alma ya da karşınızdaki insana yaklaşma şeklinizde bir eksiklik var. O yüzden e, sizin karşıya söyleyeceklerinizle ilgili değil de karşınızdaki insanın size soracakları ya da e, sorabilecekleriyle alakalı hazırlanın. Aksi halde bu yapacağınız konuşma bir şeylerin düzeni bilmesindense daha çok aranıza mesafe koyarmış gibi. Bir de e, sizin istemiş olduğunuz bu konuşmayı yapacaksınız dediğim kişinin etrafında sizin dışında tam anlamıyla bir sevgili değil ama etrafında onu etkilemeye çalışan başka insanların da olduğunu bilmeniz gerekiyor olarak görünüyor. Hatta sizin bu yapacağınız konuşma karşınızdaki insanda ciddi anlamda bir karmaşa yaratacak olarak duruyor. Ve e, yapmayı düşündüğünüz bir yolculuk, daha doğrusu bir yerlere gitsem iyi olur şeklinde olan bir düşüncenizi Şubat'ın ikinci haftasından sonraki süreçte aslında gerçekleştirebilirsiniz. Fakat e, etrafınızdaki yakın çevreniz, arkadaş ya da aile gibi olan durumlarınızda yapılan konuşmalardan etkilenip bu durumu sanki kendiniz yaşıyormuşsunuz gibi kendi tatil düşüncenizi, en azından rahatlama düşüncenizi erteliyorsunuz. Bu durumda aslında sizi olumsuz etkilemesine rağmen sanki başka seçeneğiniz yokmuş gibi duruyor. Bu konuda da biraz daha bencil davranabilecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Eğer doğru görüyorsam mide bölümünüzle alakalı arkadaşlar Şubat ayında ufak tefek problemler yaşayabilirmişiz ama çok ciddi olan bir sorun değil. Mide ya da bağırsaklarınızla alakalı anladığım kadarıyla. Ee, genellemede e, normal ve rutin olduğunu söyleyebileceğim bir ay yaşamanıza rağmen ayın yirmisini geçtikten sonraki süreçlerimizde e, düşünce olarak çok dengesiz olacağınız, ne düşüneceğinizi bilemediğiniz süreçler içerisine gireceksiniz. Bunun sebebi ağırlıkta çevre faktörleriniz de olacak olarak duruyor ve aile konuları ile ilgili olan durumlarınızda mümkünse kendinizi biraz daha geri planda tutup son noktada devreye girecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Ha, bunu yapıyor musunuz? Hayır, yapmıyorsunuz. Hatta bilakis ilk duyduğunuz olaylarda destek olmaya çalışaraktan bazı söylemlerde bulunuyorsunuz. Arkadaşlar, sizin düşünceleriniz ne kadar net olursa olsun etrafınızdaki insanların düşüncesi bu kadar net olmadığı için bu sizin karşı tarafa olan <clears throat> yakın tavrınız ya da karşının bazı şeyleri belirlemesi için kendinizce destek olduğunuzu düşünmüş olduğunuz durumlarda yanılıyorsunuz. Bu konuda bırakın insanlar kararlarını versin. Çevreniz, aileniz, arkadaşlarınız, bırakın onlar kararlarını versin. Son noktada devreye girin. Özellikle ay sonu gibi bu söylediğimle alakalı haklı olduğumu siz de göreceksiniz. Hatta etrafınızdaki insanların kendi kararları ile ilgili fikir değişiklikleri sizi rahatsız edecek olarak görünüyor. Bunun sebebi de size yansıyan olaylarınız ve duygusallıkla alakalı. Geride kalmış olan insanlarla ilgili beklentisi olan balık burçları için ise geçmişteki insanlardan size pek bir şey olurmuş gibi görünmüyor arkadaşlar. Yani geçmiştekilerden bir şey olmazdan kastım daha önce birliktelik yaşayıp kopmuş olduğunuz kişilerden bahsediyorum. Bunlardan pek bir şey olurmuş gibi durmuyor. Ama diyaloglarınız olacak mı? Evet, olacak Şubat ayı içerisinde de. Bazı şeyleri e, ille de yürütmek istiyorsanız geride kalan ya da geride bırakmanız gerektiğini düşündüğünüz insanlarla e, daha toleranslı olmanız gerekiyor. Karşının durumuna sizin uymanız gerekiyor. Ve maddiyatla alakalı aslında çok büyük bir sıkıntınız olmamasına rağmen gelecekle alakalı düşünce ve kaygılarınız çok fazla. Şubat ayı mucizevi gibi bir şeyleri değiştirmiyor ama uzun vadede baktığım zaman sizin maddiyatla alakalı yaşamış olduğunuz kaygılarınızın yersiz olduğunu çok net olarak söyleyebilirim. Hatta e, iş ve para konularıyla alakalı biraz daha hırslı olacak olursanız ilerleyen dönemlerde, yalnız Şubat Mart aylarından bahsetmiyorum, Çok daha iyi durumda olacağınızı da söyleyebilirim arkadaşlar. Sadece yeni işe yeltenme, mevcut işinize ek olarak yeni bir şeyler yapmakla ilgili mümkünse düşüncelerinizde, konuşmalarınızda daha cesur davranmaya ihtiyacınız varmış bu iş konuları ile ilgili. Şimdi e, genel anlamda balık burçlarını Şubat ayı içerisinde iş ve para durumları ile ilgili neler bekliyor diyelim. İş e, konularıyla alakalı biraz daha stabil olduğunuz, sadece işten kaynaklı üzerinize gelindiğini düşündüğünüz durumlar yaşanacak. Ayın yirmisine kadarki süre içerisinde bununla ilgili iş ortamınızla alakalı destekçilerinizin olduğunu unutmamanız gerekiyormuş. E, para durumları ile ilgili de stabiliteniz devam ediyor olarak görünüyor. İş bekleyen, yeni işe girmek isteyen balık burçları varsa Şubat ayı içerisinde sadece görüşme ve konuşmalar yaparsınız arkadaşlar. Başlangıç için bir süre daha beklemeye ihtiyacınız varmış olarak görünüyor. Ee, Şubat ayı içerisinde aşk hayatınızla alakalı balık burçlarını neler bekliyor diyelim. Aşk hayatınızla alakalı da düşünce karmaşalarınız çok fazla ve ısrarla geride yaşanmış olan ilişkiniz yeni birilerinden ziyade tanımış olduğunuz insanlarla alakalı, bildiğiniz insanlarla ilgili düşünce karmaşalarınız çok fazla. İkili ilişkiler konusuyla alakalı arkadaşlar çok fazla kurcalama yapıyorsunuz. Bu da size zaman kaybettiriyor. Ee, ya kiminle olmak istediğinize karar vereceksiniz, o insan üzerine oynayacaksınız ya da tamamen önünüze bakacaksınız. Benim size tavsiyem önünüze bakmanız. En azından yeni ilişki isteyen insanlar için. Ee, evli ya da nişanlı, düzenli ilişkisi olan balık burçları için ise mevcuttaki ilişkinizde karşınızdaki insana karşı bir mahcubiyet durumunuz söz konusu olacak. Bu mahcubiyet durumunuzu mümkünse karşınızdaki kişiye yansıtmayın. Aksi halde sizin üzerinize gereğinizden fazla gelecek. Bu durumda sadece kendinizi suçlu hissetmenize sebep olacakmış gibi. Ee, yine balık burçlarını sağlık konusuyla alakalı Şubat ayında neler bekliyor diyelim. Genellemede gayet sağlıklı olduğunuz bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Ciddi anlamda bir rahatsızlık probleminiz söz konusu değil, düşüncelerinizin dışında. İlla ki herkes aynı değildir. Belki ayaklarınızla ilgili, dizden aşağısıyla alakalı, hepsi için geçerli olmamakla beraber sağlık problemi yaşayabilirmişsiniz ama ciddi ya da hayati olan herhangi bir durumumuz söz konusu değil. Balık burçları ile ilgili eğitim konularıyla alakalı Şubat ayında neler olacak diyelim. Eğitim konularınızla alakalı olan durumlarınızda hem sizin rahatlığınızla alakalı eğitimle aranızda bir mesafeyi veriyor. Muhtemelen bu pandemi sürecinden kaynaklı da bu şekilde olabilir ama eğitimle ilgili konularımızda Şubat ayında sizi biraz daha mesafeli ve umursamaz veriyor. Bu durum size Şubat değil ama sonrası için problem yaratırmış, bilginiz olsun. Ve eğitimle alakalı hemen değil bir dönem sonrasında eğitim yerini değiştirmek isteyen ya da eğitim kaynaklı bir yerlere gitmek isteyen balık burçlarımız varsa Uzun vadede bunu her türlü yerine getirebileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Parayı sorduk, sağlığı sorduk. Evet, hepsini sormuş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen tarotlarımızdan da yardım alacağım. Bakalım tarot kartlarımız sizlere neler söyleyecekmiş. Sadece benim sizlere en azından kahve falınıza istinaden tavsiyede bulunmam gerekirse bu ikili ilişkiler konusuyla alakalı duygularınızda daha net olmaya ihtiyacınız varmış arkadaşlar. Sadece ne istediğinizin kararını verecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Umarım yeni insanlara yönelebilirsiniz. Çünkü sizin için çok daha doğru seçimlermiş gibi görünüyor. Ve e, yakın geçmişinizde etrafınızdaki insanlarla alakalı e, daha çok yaşamış olduğunuz, sizi huzursuz eden ikili ilişkilerle ilgili etrafınızdaki insanların konuşmalarından kaynaklı tepki göstermiş olsanız da biraz üzüntülü süreçler atlatmışsınız gibi görünüyor. Şu dönemde ikili ilişkiler konusuyla alakalı arkadaşlar, özellikle aşk konuları ile ilgili yoğun olduğunuz bir ay olacakmış olarak görünüyor. Özellikle tanıdığınız ya da daha önceki birlikteliklerinizin üzerine düşeceğiniz bir dönem olacak. Ve hatta bu ikili ilişkiler konusuyla alakalı geride kalmış olan ya da şu dönemde iletişimsiz olduğunuz kişilerle alakalı sizin size karşınızdaki insanların sevgilerinin olup olmadığı ile ilgili bir şüphe içerisinde olacaksınız. Ee, sadece sevmek yetmez ama karşınızdaki insanların sizi sevdiğini söyleyebilirim en azından. Ve önümüzdeki süre içerisinde iş konuları ile ilgili, özellikle para durumları ile ilgili Şubat'ın sonu gibi olan süreçlerde kendinizi yorgun hissetmiş olduğunuz dönemler yaşayacakmışsınız olarak görünüyor. Hoş, bu çok abartılı olmasa da e, ufak tefek yorgunluklardan bahsediyorum arkadaşlar. Ve e, yine Şubat ayı içerisinde dediğim gibi ısrarla bu kartı veriyor. Aşk hayatınızla alakalı bir süre bir yoğunluğumuz olacak. Hemen hemen ay sonuna kadarki dönem içerisinde. Ve e, bir insana karşı yaklaşımda bulunup bulunmamak arasında bir kararsızlığınız olacak. Anladığım kadarıyla bu kişiyle bir dönemden beri iletişiminiz yok ya da şu dönemde kırgınsınız. Bu kişiyle alakalı olan iletişiminizde karşınızdaki insanın size karşı yakın tavırları devam ediyormuş gibi. Ve e, para durumlarınız, iş durumlarınızla ilgili siz kendinizi ne kadar yetersizmiş gibi hissetseniz bile genellemeye bakacak olursam ay sonu gibi iş konuları ile ilgili başarılı olacağınız bir süreçteymişsiniz gibi duruyor. Ve herhangi bir yerden beklemiş olduğumuz bir para beklentimiz varsa da bunun da elinize geleceğini çok net olarak söyleyebilirim. İş bekleyen balık burçlarımız var ise bunun Şubat sonu gibi e, istediğiniz yönde olumlu haberlerinizi alacağınızı da söyleyebilirim. Ama ay sonu gibi olan süreçlerimize baktığımda birçok konuyla alakalı her ne kadar huzursuz olduğunuzu düşünseniz bile kendinizi çok daha dengede hissedeceğiniz bir süreç olacakmış arkadaşlar. Aynı zamanda bu ikili ilişkilerle alakalı olan durumlarda Ee, ikili ilişkilerinizle ilgili konularda ya da konuşma yapmak istediğiniz insanlarla ilgili aklınızda ne kadar tereddüt olursa olsun arkadaşlar, başka insanların e, fikrini ya da başka insanların yaşamış olduğu ikili ilişkileri kıyaslamamanız gerekiyormuş. Sizi olumsuz yönde bu etkiliyor. Ya da şöyle biraz daha geniş tutalım. Daha öncesinde sizin ya da karşınızdaki insanın yaşamış olduğu huzursuz olan ilişkileri de düşünmeyin. Bunlar sizi ikili ilişkilerinizde geri planda tutan olaylarınızmış olarak görünüyor. Bir süre sonrasında daha çok duygusallıkla alakalı olaylarınızla ilgili Şubat ayında çok fazla git gel e, durumlarınız olacak olarak görünüyor düşünce olarak. Siz bu şekilde olacak olursanız karşınızdaki insanın nasıl net olmasını istiyorsunuz ki? Sizin önce bir kararlı olmanız gerekiyor ne istediğinizle alakalı. Hem bir şeyleri istiyorsunuz hem de geri çekilmek istiyorsunuz. Hiçbir şey yerinde kalmıyor arkadaşlar. Bu konuda özellikle ikili ilişkiler konusuyla ilgili daha e, çabuk karar vermeniz gerekiyormuş gibi duruyor. Ama ben yine de tavsiye olarak yeni insanlara yönelmenizi tercih ediyorum sizler adına. Bu para durumlarınızla alakalı olaylarımızda az önce bahsettiğim yeni bir işe girsem mi, yeni bir şeyler yapsam mı şeklinde olan düşüncelerinizde isteseniz de istemeseniz de arkadaşlar belki Şubat'ta başlamazsınız ama her türlü yeni girişiminiz olacak ve bu da sizin için iyi olacak olarak duruyor. Genel anlamda ay sonu gibi olan dönemlerimizde istediğimiz dengeyi kurduğunuzu düşündüğünüz süreçte biraz da insanlardan uzak kalacakmışsınız ve bir aylık süremize baktığım zaman çok fazla sizi tedirgin eden olaylarla ilgili daha sakin ve umursamaz davranışlarınızdan sonrasında bunu yapabilecekmişsiniz. Gerçi bunu yaptığınız dönem biraz daha Mart'a kayıyor ama yine de e, daha rahat bir ay diyebiliriz sizin için. Umarım videom size yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.